Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Engin Yoğurtçu. Bugün sizlerle birlikte NULLS Brawl'da oynayacağız ve video çekeceğiz. Ve arkadaşlar sizlere çok güzel bir şey söyleyeceğim ki ben tüm karakterleri maxlamayı bitirdim arkadaşlar. Ve artık yani tüm karakterler bende maxlı. O yüzden artık Squeak.
Check me out. I got moves.
Bir dakika. Abi. Squeak güzel olur. Aynen. Çift hesaplaşmaya gireceğiz. İlk maçımıza girdik. <coughs> Abi ben niye her videoda öksürüyorum? İlk maçımıza girdik. Bir dakika, oyunun sesini kısayım. Arkadaşlar bu arada yeni oyunumuz attım çıktı. İzlemeyenler varsa gidip izleyin. Aa, benim en sevdiğim karakter Kit. Yapabiliriz ya aslında. Olmadı. Abi şu kalkta kimseyi öldüremeyiz biz ya. Öyle gözüküyor.
Should have read the terms and conditions.
Kalbim yok geri gelmedin, geri gelmedin, geri. Arkadaşlar bu aralar bana YouTube zor geliyor. Yani bırakmak istiyorum ama bırak, bir yandan da bırakmak istemiyorum. Çünkü yani YouTube'da video çekmeyi çok seviyorum. Böyle izlenme kazanmayı, abone kazanmayı çok sevdiğim için ben de YouTube'u bırakmamaya karar verdim ve YouTube'da video çekeceğiz. Zorlayıcı bir iş, aynen yani zorlayıcı bir iş. Yani bir yandan da zorluyor beni mesela. Mesela o şarkıyı yaparken arkadaşlar öyle sadece kaydı başlatıp şarkıyı söylediğime bakmayın. Onun kaydını almak kaç saat sürdü, haberiniz var mı? Yani birkaç kayıt aldım olmadı, takıldım. Ya, yani neydi lan on? Bir dakika. Eh, kelimeleri, sözleri yanlış söyledim. O yüzden onu, o kaydı silip tekrar kayıt aldım. Sonra o işte o kaydı çok sevdim. O kaydı koydum. Yani arkadaşlar yeni şarkım çıktı. İyi dinlemeler size. Ve benden de karakter değiştirmeler.
Hmm. Abi Buzz yakın dövüşçü olmaz. Ben ne alacağımı bilirim abi. Chester abi.
Kind regards.
Ama Chester'ın kostümsüz halini.
Watch me as I move in a direction.
Neden? Efe'yle bir şeyimiz var arkadaşlar. O kostümsüz alıyor. Ben kostümsüz alıyorum. Ama kostümsüz almak zorunda değiliz. Kostümlü de alırız ama buradan Efe bunu izliyorsa eğer Chester'ı ve kostümsüz halini aldım.
Let's head around and do random things. Go team!
Büyük ihtimalle Efe bu videoyu izliyordur. <sighs> Bu Chester'da hemen iki dakikada böyle baksanız arkadaşlar çok şey veriyor bak. Böyle hemen iki dakikada öldürüyor ya adamı. O güzel. Chester'da o güzel yani. Efe o yüzden seviyor galiba bu karakteri. Arkadaşlar bu arada kanala her gün video gelmeyecek ama iki günde bir de gelmeyecek. Yani, yani istediğim zaman atarım yani Ahmet Can Dündar gibi mesela böyle hani ne zaman video atacağı belli olmuyor ya işte. Onun gibi yani öyle atıyorum ama yani siz de şimdi bana şey demeyin. Ah ne ala memleket ya istediğin zaman video atacağım. Öyle şey yok arkadaşlar yani. Ahmet Can Dündar da o zaman ne ala memleket. Buradan Ahmet Can Dündar'ı kötülemiyorum. Sevgiler saygılar. Allah belasının evesini vermeli. Oyunun sesini birazcık daha kısabilirsek. Hepsini kıstım hatta. Hatta birazcık açacağım ya dur. Şu kadarcık. Evet. Abi. Bunlar bela mı lan? Abi belalar. Bela harbiden belalar ya. Olsun, yetmiş kupa kazandık. Biz Efe ile her maçta yirmi kupa kazanıyorduk. Bu maçta da artık yetmiş kupa kazandım. Maalesef canım tekrar oynayamıyorum. Canım sıkıldı, şuradan biraz şey açacağım. Arkadaşlar eğer bu star hediyelerinden bir tanesi Ender'i geçerse baz alıyorum. Tek de geçti lan. Tamam hadi baz alalım. Erkek adam sözünü tutar. Hmm, hmm, hmm. Neredesin Baz? Nerede?
Bazzette. Bazzette. Arkadaşlar biz Efe'yle Uğur Böceği ile Kara Kedi bilenler bilir yani, böyle dizi gibi ama çizgi dizi. Onun böyle Bazzette'yi alıyordum. Yani Efe Bazzette'yi alıyordu. Ben de Kara Kit'i alıyordum. Yani Bazzette Uğur Böceği oluyordu. Kara Kit de işte Kit de şey oluyordu. Bak bu Uğur Böceği oluyordu. Bak bekle bir dakika. Şimdi bu Uğur Böceği. Bu Marinette.
Resuscitation is my vocation.
Yani biz buna oyunda Baz diyoruz ama o Marinette bak bir de bak bu ki, bu kara kedi
To miss the mark.
bir dakika yok bu kara kedi, bu da Adrian. Adrian'e bak kapkara. Arkadaşlar iki dakika geliyorum.
Altı ay mı? Ne diyorsun sen ya? Çocuklar niye haber vermiyor?
Bir dakika. Bir dakika. Arkadaşlar şarjım okey değil mi? Okey. Lan. Ha, okey. Video devam ediyor, tamam. Arkadaşlar şarjım bitiyordu, böyle otuz saniye kalmıştı. Uyarı verdi otuz saniye sonra şarjım bitecek diye. Ben de onu yaptım. Neyse biz bazı alıp alıp oyuna geçelim arkadaşlar. Bunun kostümlü halini alacağım ben. Yani hmm, Bazzet'te. Evet. Ha iki tane baz var. Güzel. Ama baz kötü olabilir ya. Bazen baz kötü oluyor. Arkadaşlar NULL'S Brawl'da ismimi değiştirdim. Artık Engin değil. Seyser koydum. Şöyle seni bir dondursam şöyle. Böyle bir dondursam şöyle. Abi donduramadım ama böyle bir şey yok ki. E beni be amına sen. Hayırdır lan? Öldüremedim oğlum. Artistlik yaptım, öldüremedim. Nasıl bir şey ya? Böyle bir şey olmaz arkadaşlar.
Kalbimi alıp geri gelmedin, geri gelmedin, geri gelmedin. Ya ya kalbimi al- Arkadaşlar ben şimdi Efe'yi her ar- Efe'yi arayıp böyle bir şey oynuyoruz. Böyle NULL'S Brawl oynuyoruz. Efe de diyor ki bana, abicim sen niye her aradığımızda, her oyunu oynadığımızda hep şey yapıyorsun diyor. Ben de dedim ki abicim ben oyun oynarken şarkı söylerim. Ben şarkıları biliyorum derim dedim. İnanmıyor bana. İnanıyor da. <laughs> Dedim her gün hep de şarkı söylenmez. Sonra işte böyle kapatmaya yakınız, tamam mı? Sonra başladı o da şarkı söylemeye. <laughs> Ve şimdi videoda da şarkı söylüyorum. Hastalık gibi bir şey ya. Ya abi şuna bir gide şu karakteri bir gidemedik ya. Eve gidelim abicim, çay içelim. Eve gidelim, eve. Eve gidip bir çay içelim. <laughs> Ben hep bu espriyi yapıyorum. Efe de gülüyor. Hı. Ay.
Time for a field trip.
Otis'e de şey, Otis'e de şey yapıyorum. Otis'e şey yapıyorum. Otistik. Otis'le tiki birleştirdikten sonra otistik oluyor zaten. Bak arkadaşlar, bir Otis var, bir Otis karakteri var, bir de Tik karakteri var. Birleştirince ne olur? Otistik değil mi? <laughs> Ah.
Dear, now I have
Şunu bana ver. De. Abi, abi, abi. Ben çok fena zorladım bu. Hayır.
I can't leave my children.
Kendi mezarımı kendim kazdım. Kendi mezarıma kendim yattım. Hayatımı sonlandırdım.
I am your
Toprak çok ağırdı. Tonlarca vardı. Ay. Abi büyük şarkı yapmışım ama değil mi? Sağ olun, sağ olun. <laughs> Hava atmıyorum arkadaşlar. İyi dinleyin. seksen iki kişi dinlemiş şu an. Şu ana kadar seksen iki dinlemiş. üç yorum. O üç yorumdan bir tanesi de benim yorumum. Yani bu kanaldaki bir yorum. Top. Arkadaşlar bu arada ara ara Valorant'a da giriyorum. Valorant oynayanlarınız eğer aramızda varsa, bilgisayardan Valorant oynayanlarınız varsa Valorant'ta beni görebilirsiniz. İsmimi açıklayamam. Yani, yani bilmiyorum işte. Görürsünüz ama elbet yani. Umarım sizler sizle bir gün bir böyle bir maça denk geliriz de böyle oynarız. Yani NULL'S Brawl'da Brawl Stars gibi. Ama tabii ki de Valorant'ın videolarını çekmeyeceğim abicim. Grey alıyoruz. A'dan mod ama Grey'imizin kostümlü hali.
Evet, Grey'in kostümlü halini aldığımıza göre let's go diyoruz ve maçımıza giriyoruz ve videomuzun on ikinci dakikasına gelmişiz. Çok iyi. Şöyle kurşunlarımızla böyle piu piu piu. Neredeler, neredeler, neredeler biz? Allah vurdu. Paper, paper vurma. Ve çok tonlarca vardı. Ay. Roman. Adamın ismine bak, Roman. Efe de Roman. Hayır. Ah. Ben öldürdüm. Adamın ismi Roman. Arkadaşlar İzmir'de de Roman var. Ve yakın zamanda ben İzmir'e gideceğim. Allah rahmet eylesin bana. <laughs> Bana Allah rahmet eylesin. Abi gerçekten ağlamaya gerek yok. Erkek adam ağlamaz. Selamünaleyküm. Adamın ben şişhanesinden girerim, gassanesinden çıkarım oğlum. Yani Gray için o geçerli yani. Çünkü bir yerden giriyor, bir yerden çıkıyor yani. Birisi gashhane, birisi böyle gassane, böyle oradan girip buradan çıkıyor işte. Adam bir tekte vuruyor. Ben iki saat uğraşıyorum ki adamı vurayım. Abu. Adam hiper şarj. Abi telefondan sıkışmıştık yani, sıkışmıştık. Arkadaşlar Efe diyor ki yani o Uğur Böceği ile Kara Kedi dizisini çekip YouTube'a atalım ama sonra vazgeçti nedense, çünkü üşeniyor. Hmm. Willow.
Another dream crushed.
Bu Willow'lar, bu Willow'la herkesi kontrol edeceğim. Seç.
Romance? Not a chance.
Ne ondan? He? Sen İngilizce, Arapça bize mi sövüyorsun?
I'm not your bog standard villain.
Yürü lan. Leon.
There's nothing little mud can't fix.
Abi can doldurayım ben bir. Arkadaşlar NULLS Brawl denince benim aklıma erkeklik ve yürek yemek geliyor. İşte o yüzden ben böyle adamların üstüne dalarım hocam. Aha şimdi evet abi ben bunu şimdi kullanmayayım. Ben ultiyi şimdi kullanmayayım. Ama gelenler eğer şimdi hadi bak orta diyeyim oğlum. Hele bir gelin lan. Oğlum hele bir gelin bak nasıl ben sizi uzaklaştırıyorum. Yürü Leon. Sıçalım ağızlarına.
Slimy snails and lizard
Ulti boşa gitti. Aga. Ağlayacağım. Ne yapıyorsun lan orada? Şey. Ben öldürdüm ama sayılmam. Öleceğim burada. Yardım edin. Öleceğim burada dedim ve öldüm ve kendi mezarımı kendim kazdım. Kendi mezarıma kendim yattım. Hayatımı sonlandırdım.
Sloppy delights are gonna give you the fright.
Ay. Birazcık star hediyesi açalım. Sanki normal Brawl Stars'taymışız gibi. Abi bunun neresi normal Brawl Stars? E, Emz'in kostümü var zaten bende abicim sen. Hayırdır? Ama bu yok galiba. Onu bir alalım biz. Tamam. Şimdi şöyle bir star hediyesi açalım. Efsanevi yazdıracağız. Ama zor. Gerçekten çok zor. Zor. Gizemli. Gizemliden bunun aksesuarını veriyor. Şuradan bir efsanevi ver bana abi. Güzel bir efsanevi. E destansı. Mico'nun kos şeyi açılıyor. Ender'den sadece altın veriyor. Ender. Abi hadi efsanevi yaz bak. Videoyu seninle uğraştırmayacağım hemen. Allah artık bu da son. Bunu yazmaya niyeti yok. Arkadaşlar bak girdim, çıktım ve max Ama maxlanmamış. Niye? Maxlanması gerekiyordu. Neyse arkadaşlar karakterimizi değiştirip ve artık son maçımıza giriyoruz. Son maçımıza da artık şöyle bir kitle gireriz ya. Aynen şöyle güzel bir kitle böyle son maçımıza gireriz ya. Ne diyorsunuz? Girilir hoca. Son maçsa girilir.
Şöyle son maçımıza şöyle bir kitle giriyoruz arkadaşlar. Bir kişi beni izliyor ama yalan. Gerçekten yalan. <laughs> Bir kişi beni izliyor ama Nenno değil. Çünkü Nenno bu saatte uyuyor abicim. Allah. Allah sen kimsin? Adam gitti ultimi boşa götürdü. Toprak çok ağırdı. Tonlarca vardı.
Sorry, got caught up in the moment.
Yavaş gelin yavaş. Olmaz. Senin peşini bırakmam oğlum ben. Bırakmam oğlum, gel lan buraya. He. Adam uçuyor, uçarak kaçar ki.
Friends forever. You aren't kidding around, are you?
Aa, gördünüz mü arkadaşlar kaç kişi öldürdüm.
Back to the internet.
Abi on yükü var yani, onu öyle öldüremezdim. Ben bir an onu takım arkadaşım sandım biliyor musunuz? Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun başlangıcı Cordelius oldu ama bitirişi Kit olacak. Hatta Kit yapsın abicim bitirişi. Kit hanım ya da bey, biz ona bey diyelim. Kit bey, söz sizdedir. Arkadaşlar attım şarkısını dinleyin. Bir de e, videoya like atın, abone olun işte, siz biliyorsunuz ne yapmanız gerektiğini. Hoşça kalın. Bir dakika ben de hoşça kalın, bay bay.